Herkese merhaba. Bu videoya yüz kırk beşinci girişim. O yüzden giriş falan yok. Direkt başlıyoruz. Ben Gonca, yirmi yaşındayım. Öğrenciyim. Ee, tabii malum sebeplerden ötürü online bir öğrenciyim. O yüzden evde sürekli canım sıkılıyor. Ne yapsam ne yapsam. YouTube'a girsem dedim ve buradayım. Evet. Bu kanalda neler olacak arkadaşlar? Bu kanalda her şey var. Evde ne yapıyorsam, zayıflama sürecim, e, günlük yemeklerim, sporum, işte diyet tariflerim, her şey var bu kanalda. Malumunuz belirli bir kilo verdim ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Belki siz de böyle benim gibi kilo ver- vermekte zorlanıyorsunuzdur. O yüzden size yardımcı olmak istiyorum. on kiloyu nasıl verdim? Şöyle arkadaşlar, ben hiç diyet yapabilen bir insan değilim. Gerçekten çok zorlanıyorum. Bugün başlıyorum, yarın bırakıyorum. Hatta yarına bile kalmıyor, akşam bırakıyorum. Öyle bir insanım. Ama e, baktım olmuyor, iş çok tap noktalara gitti. seksen kiloyu falan gördüm ve dedim ki dur Gonca, kendine gel, bunu yapabilirsin. O yüzden e, diyete başladım. Bir birçok diyet yöntemi araştırdım. İşte su orucu, hurma orucu, öyle böyle şöyle. O yüzden verdim bir iki kilo. Yani ödemden gitti evet ama sonra kat ve kat geri geldi hepsi. O yüzden ben araştırdım. Aralıklı oruç diyeti diye bir şey buldum. Ee, bunu denemeye başladım. Aralıklı oruç e, bildiğiniz üzere e, belirli saatlerde e, yemek yiyoruz ve belirli saatlerde yemiyoruz. Ben e, ilk başta on altıya sekiz olanla başladım. sekiz saat yemek yiyoruz, on altı saat yemiyoruz. Ben şöyle başladım. on ikide kahvaltı, akşam en geç sekizde akşam yemeği olarak. Ben kahvaltımı on ikide kalkıyorum. bir iki gibi yapıyorum. Akşam da beş altı gibi akşam yemeği yiyorum. Yani sekize kadar uzatmıyorum hiçbir zaman. Ee, işte yediğim günlük beslendiğim şeyleri de başka bir videoda gösterebilirim isterseniz vlog şeklinde. Bu şekilde on kilo verdim. Evet arkadaşlar, on kilo verdim ve vermeye devam ediyorum. Biraz başta zorlanmadım aslında ya. Bu aralıklı oruç gayet kolay bir şey. Sadece akşam sekizden sonra katı besinler tüketmiyorsunuz. Soda, yeşil çay, kahve gibi şeyler tüketiyorsunuz kahvaltıya kadar. O yüzden zor olmuyor yani. Gayet kolay bence. Benim gibi diyet yapamayan bir insan bunu yapıyorsa hepiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu diyet süreci içerisinde spor salonuna da gittim. Evde kendim de spor yaptım. Ee, bu yaptığım sporları bir videoda toparlayabilirim, gösterebilirim. Hatta birlikte kilo eating challenge'ları yapabiliriz. İşte hangilerini istiyorsanız. Ben kendi yaptıklarımı da paylaşabilirim sonuçlarıyla. Şu kilodan şu kiloya geldim. Aradaki farkı siz de görüyorsunuzdur. Aslında ben aynaya baktığımda çok fark edemiyordum. Ama fotoğraflara bakınca gerçekten şok oldum. Ha. Bu ben miyim falan oldum yani.
Ee, siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten inanmanız ve iradeli olmanız gerekiyor. Ee, ben de irade gerçekten sıfırdı ama aralıklı oruç sayesinde bunu çözdüm ve başardım. Kendimi kısıtlamıyorum bu oruçla beraber. Ee, istediğim şeyleri yiyebiliyorum. Sadece tek yapman, tek uyman gereken kural akşam yemeğinden sonra katı besin tüketmemek. Bu kadar basit. Buna da bir iki bir iki derken alışırsınız. Ee, ben yani ekmek de yiyebilirsiniz ama ben tüketmiyorum. Yani bilmiyorum. Kestim. Çünkü yiyince çok yiyorum. Baktım ki olmuyor. Ya hep ya hiç durumuna geçtim. O yüzden ekmeği kestim. Ama makarna ye- yiyorum akşam yemeğinde. Tabii ölçülü olmak şartıyla. Ee, ne bileyim tatlı yiyorum. Ama ben daha çok e, çikolatayı işte çok canım çekiyorsa tatlıyı sabah, gündüz o vakitlerde tüketiyorum. Akşama çok bırakmamaya çalışıyorum. Çünkü akşam biraz daha metabolizmamız yavaş çalışmaya başlıyor. Durağan seyrediyor. O yüzden her şeyi sabah tüketmeye çalışıyorum. Ee, ve bu şekilde on kilo verdim arkadaşlar. Zamanından bahsedeyim. Ne kadar süre içinde verdim bu on kiloyu? Şöyle, ben biraz karantinaya girdik Mart'ta. İşte o sıralar yetmiş küsür kiloydum. Karantinada mübarek sağ olsun karantinamız, Covid on dokuzumuz. Ee, yetmiş sekiz seksen kiloyu gördüm. Ee, Haziran, Haziran'da, evet on sekiz Haziran'da başladım kilo vermeye. Ee, Ağustos, Eylül'ün ortalarına doğru işte kilo verdim hafif hafif. Ama çok yavaş verdim ben bu kiloyu. Ee, hani çok önemsemedim, üstüne gitmedim. Sonra Ekim'de spor salonuna yazıldım. Ee, Ekim'in ortalarına doğru işte spor ve diyetle beraber yetmiş altmış dokuz kiloyu gördüm. Evet gördüm. Çok güzel. Ama ondan sonra annem e, korona oldu. Hep beraber karantinaya girdik. Spor, diyet çöpe gitti arkadaşlar. Ben bir beş kilo daha geri aldım. yetmiş dördü gördüm evet maalesef. Ondan sonra baktım olmayacak. Kasım oldu. Kasım yirmi beş Kasım'dı sanırım. yirmi beş Kasım'da dedim ki tamam tekrar başlıyoruz. Tekrar başladım diyet yapmaya. Ve bir ayda işte o dört beş kiloyu verdim. Bu aralıklı oruçla beraber. Ee, bir ayda verdim o kiloyu. Sonra işte Chloe Ting challenge'larına başladım. Bir şekilde şimdiye kadar geldim. Şu an altmış sekiz kiloyum. Ee, yaklaşık on iki kilo verdim. Bu kaç aylık süreçte, altı aylık süreçte falan. Biraz ileri geri olduğu için, e, bu kadar uzun sürede bu kadar az kilo verdim. Ama, e, bunu başından beri sıkı yürütseydim tabii ki daha fazla verebilirdim. Hala devam ediyorum kilo vermeye. Bunu da sizinle burada paylaşacağım.
Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, cevaplamaya çalışırım. Ee, diğer videolarımda cevaplarım olmadı. Bir sonraki videoda e, diyette neler yiyorum, bir gün içinde neler tüketiyorum onları paylaşacağım. Ee, videoyu izleyebilmek için kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.